Selam gençler, hepiniz V I P Fizik YouTube kanalına hoş geldiniz. Bir konu bir soru video serisine güzel bir hareket sorusuyla devam ediyoruz. Gerçekten çok güzel bir soru. Videoyu durdurup soruyu önce sen çözmeyi denersen çok da güzel olur. Yanlış yaparsan üzülme, çünkü yalnız değilsin. Doğrusal bir yolun belli kısmındaki limit hız değeri altmış kilometre bölü saattir. Bir araç yolun bu kısmını sıfır dört T zaman aralığında almaktadır. Aracın hız değerleri tabloda verilmiştir. Ortalama hız değerinin, burası çok önemli, limit hız değerini her beş kilometre bölü saat aşması durumunda yüz iki T L ceza yazılmaktadır. Araca iki yüz dört T L'lik ceza yazıldığına göre araç üç T dört T aralığında kaç kilometre saat hızla gitmiştir? Şimdi burada bir kere ortalama hız değerini her beş kilometre aştığımız zaman yüz iki T L'lik ceza geliyor. Biz iki yüz dört T L'lik ceza ödediğimize göre demek ki ortalama hız değerini biz on kilometre bölü saat aşmışız. Peki bizim ortalama hız değerimiz kaç olmalı ki biz on kilometre aşmış olalım? Şimdi normalde altmışla gidersek hiçbir ceza yemiyoruz. on kilometre aştığımıza göre demek ki bizim ortalama hızımız yetmiş. Peki ortalama hızın formülü nedir? Toplam yer değiştirme bölü toplam zamandır ve ortalama hız vektörel bir büyüklüktür. Doğrusal bir yolda ilerlediği için alınan yolla yer değiştirme aynı şeydir. Çünkü araç düz gidiyor. Şimdi burada x eşittir V T'yi de kullanarak yer değiştirmeleri bulabiliriz. Burada sıfır ile t arası. Biz buraya bir saat diyelim. Burada da t ile iki t arası bir saat. Hepsinin bir saat olduğunu düşünebiliriz. Şimdi seksen ile gidersen bir saatte ne kadar gidersin? E seksen çarpı bir yani seksen gidersin. O zaman yer değiştirme başlangıçta seksen artı. Daha sonra bir kere altmıştan altmış geliyor artı bir kere elliden elli geliyor artı bilmediğimiz bir hız. Buna da x diyelim ya da v diyelim bilmediğimiz hıza. V çarpı bir. Dolayısıyla burada alınan yolda v çarpı bir olacak. Alınan yolu yer değiştirmeyi zamana böldüğümüzde ortalama hızı buluyoruz. E zamanımızın dört saat olduğu belli. Buraya da dört yazıyorum. Ve ortalama hızımız yetmiş çıktığı için bu denklemi, bu sonucu yetmişe eşitliyorum. Şimdi burası seksen, altmış daha yüz kırk, elli daha yüz doksan. yüz doksan artı V bölü dört eşittir yetmiş olmalı ki biz iki kere ceza ödeyelim. Yani beş kilometrede bir ceza ödediğime göre benim iki yüz dört T L ceza ödemem için iki kere aşmam lazım. Yani on kilometre aşmam lazım. Zaten altmıştı. Demek ki ben yetmiş ile gitmişim. Burada içler dışlar çarpımı yaptığımızda iki yüz seksen olur. yüz doksan artı V olur. Ve buradan V'nin doksan kilometre bölü saat olduğu anlaşılır. Umarım faydalı bir video olmuştur. Videoyu beğenerek bana destek olmayı unutma. Kendine çok iyi bak. Allah'a emanet ol. Hoşça kal.